Zeyno merhaba.
Merhaba.
İsterse burada başlayalım. Yeni halı biz boyadı arkadaşlar. Bu renk boyadı. Ondan sonra bu çiçeğimiz de
Yer değişimi yaptık. Normalde orada durmuyordu ama bu tarafa aldık. Değişik olsun dedik.
Şimdi yeni halı bu arkadaşlar. Eski halinde şimdi o karşı tarafa hala geçelim. Biz şimdi bu salonu süre gösteriyor salonu. Bir de sefere öbür odaları size göstereceğim. Eski halinde de karşı tarafa gözüküyor zaten bak bu şekilde. Biraz görüyor ama.
Eski hali kapının üstü.
O fotoğrafları orada da var.
Fotoğrafların orası da eski hali. Bu tarafta yeni hali. Yani bir 2-3 ton rahat fark var. Anlayabilmeniz için. Orasını boyamadık. O kadar gerek yok dedik. Duvarın durumu gayet iyi çünkü.
Açtı.
Evet, deve tabanımız çok güzel oldu. Yeni bebekler de geldi.
Vay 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 vay.
Yeni bir bebek. Bir tane de burada var. Evet, bu da yeni bir bebek.
Evet. Yani arkadaşlar bizim bunun adını unuttum ya.
Yuka.
Bu yuka bununla ve bununla biz ikiye de aldı, ikiye de aldı, ikisi ikiye de aldı. Bunlar hastalık kaptı. Bu hastalık kaptı ne oldu anlamadım. Kel kaldı. Bayağı bir şey çıkıyor, çıkıyor bak telefon gibi. <laughs> Çiko sen nereye gidiyorsun şerefsiz? Sen nereye geliyorsun? Git eve.
Kızdı.
Tamam tamam. Seni yerim. Bu da dur ilaçmak ama bu üstüne bir sürü bitmek var. Pire var burada da. Pire mi çözemedim.
Yaprak bitti, onlar pire değil onlar.
Yaprak bitti mi? Ama şey sanki yapışmış ölmüş bunlar hepsi ya. Arkadaşlar bak görmek istiyorsa görün bunlar. Bunlar ne oldu biz çözemedim. Şöyle
Dur o güzel konuşacak bakayım oradan.
Netlemiyor galiba.
Hayır canım, netliyor.
Çiko da göster. Çiko nerede telefon? Hani telefon? Bu telefon manyağı.
Çikocuğum. Çikotoşum.
<laughs>
Hani benim çikotoşum?
Arkadaşlar kanalımıza abone olun, yorum atın, beğenmedi beğenmedi bir şeyler yazın. Yani sizin sürekli biz gösterme şey yapacağım bu şekilde. Daire göstereceğim, tarla, arsa. Ondan sonra inşallah Allah kısmet ederse karavan da alacağım. Karavanımı gezeceğim. Bütün Türkiye gezeceğim.
Karanlık çıkıyorsun ya bu.
Şöyle buraya geliyorum. Bakalım inşallah bu yazın karavan alırsa alırım. Almasa da kışa doğru alırım. Ve Türkiye'ye gezelim bakalım. Türkiye, size Türkiye göstereceğim. Her tarafa gezelim. Sen de bu işe bu.
Olur olur. Güzel olur.
Hadi bakalım. Şimdi biz bu odayı size göster. Öbür odalar kapalı şu an, kapalı değil ki hazır değil. Daha sonra göstereceğim onu. Ondan sonra biz bahçe çiçekleri de onları göstereceğim. Mısırları, nohutları ektim, mısırları ektim. Hepsi tek tek göstereceğim size. Bizim geçen sene bir sürü çiçek var. Hepsi onlar öldü. Ha, bu sene yeni çiçek alacağım. Gerçek çıkamıyor dışarı. Dışarı yollar kapalı, her taraf kapalı. Bayrama sonra çiçek alacağım. O zaman daha güzel olacak. Boya da alacağım. Bakalım.
Hadi bakalım.
Tamam. Arkadaşlar merhaba. Bugün bayram birinci günü. Birinci gün olduğu için biz de evdeyiz şu an, dışarı çıkamadı. Bugün bahçe çiçekler falan çekeceğim. Bu arada bahçede biz ne yaptık, ne ettik hepsi tek tek size göstereceğim arkadaşlar. Bugün, işte bugündü pardon. Buradaki Melisa, bu Melisa geçen sene kurudu, tekrar buraya koydum. Bu kendine geldi, şu anda filiz yaptı. Farkında filiz yaptı. Bu yanındaki de mısır arkadaşlar. Mısır da ektim, sağa sola koydum birer tane. Ondan sonra burada da biber ektim ama ne çıktı anlaşılmıyor şu an. Biber mi ne oldu ben de anlamadım. Bibere benziyor galiba. Biber bunlar. Bunlar sonra bunları çıkaracağım. Başka yere koyacağım. Biraz büyüsün. Başka yere koyacağım bunu. Bu da kıvırcık bir çiçek. Bunu anası bu. Bunu Ikea'da aldım. Geçen sene aldım. Arkadaşlar bu dışarıda sürekli renk değiştiriyor. Neden böyle dışarı çiçeği de galiba onun kadar. Burası da benim oturmam yeri. Tabii bir minder getirmedim. Şu anda ben burada oturuyorum. Soda mı içiyorum, keyif yapıyorum. Dedim çekeyim yine bugün. Ondan sonra bu saksıda bunlar çekirdek arkadaşlar. Çekirdek ekti bakalım bu sene bunlar ekti. Bu da bir çiçeğimiz. Bu geçen sene çok güzel durdu. Yakıştı böyle, hoş durdu. Bu sene bakalım nasıl olacak. Ona bakalım. Bu arada hava da çok sıcak. Bugün derece ve kaç derece bilmiyorum. Böyle çiçeğimiz de var. Şöyle.
Bunun anası geçen sene o tarafta arkadaşlar, bunu karda öldü. Öldü ama bu bir parça ben kopardım. İçeri koydum. İçeride yetişti yine. Şu anda yetişiyor. Bu da begonun şu an. Begonun burası seviyor bu begon. Geçen sene bunu içeri aldım. Kurumadı. Bunu arkadaşlar 5 tanesi kurudu arkadaşlar. Tekerimiz bu diyor burası yıkılacak arkadaşlar. İleri gidecek. Düzenlecek burası. Bu tekerlek de bu da buraya bir yere koyacağım. Bu da bizim çocuğumuz burada. Kedimiz. Loki. Ha, bu çiçekleri unuttum. Şimdi bunu bir hastalık kaptı. Yine kendine geldi. Muz suyu, yumurta suyu karışık yaptım. Bir gün bekledi. Sonra bunları verdim. Vitamin vermedim. Bende vitamin yoktur bu şekilde. Bir parça kopardım ona koydum. O da kendine geldi. Ondan sonra burada sarmaşık vardı arkadaşlar. Sarmaşığımız bu şekilde bunlar geç, o yana kökü kopmuş. Koptu, sarmaşık oldu. Bir tanesi fidan geldi. Yine burada çekirdek var. Çekirdek bu şekilde ekti. Arkadaşlar. Bu da bir sarmaşık bir çiçek. Geçen sene aldım. Ufak da aldım. Bu sene bayağı büyüdü. Şöyle nasıl yukarı çıkmaya başladı. Burası da Allah izin verirse bu kışın, bu yazın kapatacağım. Çardak yapacağım. Hani buraya kadar bir şey düz olacak. Burada böyle komple cam olacak. Sürgülü cam olacak bu şekil. Biraz maliyeti yüksek ama yapacak bir şey yok, yapacağım. Bu da tut ağacımız. Tut ağacımız da biraz meyve yapmış ama. Evet, tutlarımız gelmiş. Görüyor musun arkadaşlar tutlar, bak şey göstereyim size tutlarımız bak. Tut yapmış. Burada gene çekirdek var. Mısır var, çekirdek var. Gene begon bir ağacımız bırak koydum. Bu sene inşallah bu yaşar. Güllerde. Bu gül yavaş yavaş açıldı. Bunlar da açılmaya başladı. Bir ağacımız. Ha biz burası. Bunlar bu şekilde boya yaptım. Burası toprak gelecek. Burada saadet soğan, muğan ekeceğim. Toprağa getireceğim, getirmede de bir arkadaşla anlaşacağım. Toprağa getireceğim. Bu çiçeğimiz de güzel. Meyve, şeftali ağacı. Meyve yapmış. Ha bu da bu çiçek bu sene fazla açılmadı. Niye açılmadı anlamadım. Daha şu anda açılıyor yavaş yavaş. Kendine geliyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu dökülmüş ama onu iple bağlayacağım.
Burada da çekerek var arkadaşlar. İki tane çekereğimiz var, görüyor musun? Onlara iki tane koydum. Bu da begonya çok güzel duruyor burada. Geçen sene bayağı büyüdü. Bu sene karda kurudu bu. İnşallah kök yapar. Pek kök yapacak niyeti yok bunun ama. Bu tut ağacı burada bu kendi kendi çıktı ama arkadaşlar tut ağacı. Biz burada tut yerken attı buraya. Ne yaptı anlamadım. Çıktı öyle. Aa, burada bir sürekli yem döküyorum burada. Bu yem eksik olmaz. Güvercinler, kuşlar ve kargalar geliyorlar. Bunu yiyorlar. Bu arada çok karınca gelmiş. Karınca götürüyor şu an. Su da yanında bekliyor. Ondan şimdi burada çekirdek var. Gene çekirdek var burada. Gene çiçeğimiz var burada. Çekirdek çiçek. Bunlar galiba susuz kalmış. Su vereceğim bunlara. Biraz su istiyor. Burada da çekirdek var yine. Susuz kalmış. Bu çiçeğimiz biraz şey oldu. Bunu da bu tarafa biz bağladı. Neye bağladı arkadaşlar? Bunu komşuyla çocukları çekiyorlar, koparıyorlar. Biz de mecbur kaldı. İp bağladım. Şu bak burada bir kazık var. Kaza bağladım. Gördün mü kazık arkadaşlar? Kazık bu. Kaza bağladım. İple çektim. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bunlar nohut. Nohut ekti. Bakalım nohutumuz. Bu sene ne kadar nohut gelecek bize, ne kadar vereceğim. Sen nohut seviyorum. Bu saksıda iki tane saksı var karşıda. Onlar da soğan arkadaşlar. Soğanı bekliyorum. Burada da çekirdeğimiz var. Çekirdek ekmişim. Bakın çekirdek gelsin. Biz de çekirdek bekliyoruz. Aa, burada bir tane mısır çıkmış ama biz mısırı görmemişim. Ezilmiş. İki tane var. Bir tanesi ezilmiş. Buna hemen su vereceğim ezilmesin. Bu ağacımız burada. Burada da bir çiçeğimiz var. O anda kaktüsümüz var. Burada da bir erik ağacı. Biz geçen sene ufak aldık. Maşallah bayağı büyüdü. Bu şekil. Ah, burada da kedi mamaları koydum. Kedi mama yiyorlar burada. Bunda gülümüz var. Burada begüm. Aa, begümüz kendimize geldi. Bu ben bunu öldü sandım. Arkadaşlar görüyor musun? Bak ufak ufak. Bak ufak ufak şeyler çıkartmış. İyi iyi sevindim. Bu ölmemiş. Bu çiçeğimiz bu çok güzel koku veriyor arkadaşlar. Bu koku her tarafa sarıyor. Bunlar da bir Önder abi, Masal Kafe Önder abi verdi bana. Güneşi seveyim, ben de bırak koydum. Gene mısırımız. Mısır karşıda mısırımız var. Bunlar gülleri yeni aldım. Bu sene aldım. Güller çıkıyor. Gene buraya gelelim. Bu bir tane portakal ağacı. Portakal ağacı karda, o da kurudu. Biraz kestim. Yine fidan yaptı. Çıktı fidanları. Burada da güllerimiz var. Yine var. Bir tane mısırımız çıkmış orada. Mısır var.
Yine gülümüz var burada. Kar topu. Kar topu maşallah geçen sene kar bayağı verdi. Bu sene de kar topu vermedi. Gelin tacı. Gelin tacı geçen sene ufaktı, aldım. Bu sene maşallah toprak koydum, bayağı sevdi. Ondan sonra biz şu anda dışarıda oturmadı arkadaşlar. Bu biraz bakımsız olduğu için ben buna bakım yapacağım. Sandalyemiz yine. Çiçeğimiz burada var. Yine bu şekil. Burada yine soğan ekmişim. Soğanlar. Yine fidanlar. Bu sene bunu yine aldım. Bunu yine aldım. Yine ağacımız. Bunlar da çok güzel çiçek açıyor bunlar. Karşı tarafta tel bağladım. Bu şekilde tel orada geliyor. Tam başa kadar böyle bağladım. Arkadaşlar. Ha, bu da benim kedi. Peşime geliyor. Ne yapıyor benim canım? Loki. Ha, benim kızım. Arkadaşlar bu bakkal önünde bekliyordum. Ben bunu orada ekmek almaya gittim. Baktım insanlara pati atıyor. Sonra aç karnına kimse ilgilenmiyor. Arkadaşlar kimse ilgilenmiyor. Bu çok açtı. Elime hatta elime geldi. Ben tuttum. Eve getirdim. Zaten ben bahçede kedilere bakıyorum. Geçen hafta 80 liralık 10 kilo aldım. 10 kilo şu anda bir ayda geçiyor. Arkadaşlar ha, siz de alın. Böyle kedilere bakın. Bunlar sevaptır. Bana bu yavru ben aldım getirdim ama ufaktır. Hayvan açtı. Orada bekliyordum. Ben de aldı getirdim ve büyüdü. Şu anda kocaman oldu. Biz de bununla beraber yemek yiyoruz. Benim Loki. Tamam, Loki'ye geçelim. Şimdi gene nohuta geldi. Bu nohut, yine burada nohut var, çekirdek var, nohutlarımız var. Burada da var. Bu karda öldü arkadaşlar. Karda dışarıda kaldı bunlar. Bunu yumurta suyu, elma suyu, şey elma suyu, pardon, muz suyu. İkisi bir araya koydum. Bu bidona koydum. Bak şu bidonu gördün mü arkadaşlar? Bu bidonun içine doldururum. Bekle, bir hafta bekletin. Bir hafta bekledi. Sonra ben suyu oraya boşalttım. Bunlar kendine geldi. Ha, bu da çileğimiz. Çilek de maşallahsı var. Kendi bayağı açtı arkadaşlar. Şimdi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz burası biraz bakımsız oldu şu an. Biz daha tam oturmuyor burada. Ama oturacağım biz. Şimdi arkadaşlar Bizi kanalımıza abone olursa sevinirim. Ve bundan sonra bütün videolar devam çekeceğim. YouTube kanalına biz onuna kadar bu kanal devam edecek arkadaşlar. Bak kamera şakası her şey olacak burada. Eksik bir şey olmayacak. Bunlar da hanım sodalar, şişe par soda değildir bunlar. Ama bir meyve suyu için bunlar bize aldı. Bunlar da kendi boya yaptı, kendi elle yaptı. Eline sağlık olsun. Şöyle bu şekil. Bunu filonu biz şeyde aldık. Ikea'da aldı. Ikea'da aldı. Bunun rengi başka renk. Biz boya yaptık bunu. Bu sağ tarafta buradaki iki tane çerçeve düştü karda. Pardon, rüzgarda düştü, kırıldı. Şimdi serimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben de burada keyif yapıyorum. Kahve, çay, keyfi akşam içiyorum. Bu çeşmemiz burada çeşme var arkadaşlar. Bu çeşme burada çıkacak. Bak hortum bağlamış şekilde burada çıkacak. Biz bu bayramı sonra yapacağım Allah izin verirse. Burada alta doğru bağlanacak bu şekilde. Burada tam kapı oraya geçecek. Bahçe büyük. Bahçe büyük olduğu için bu orada olacak. Biz ikide bir buraya gelmiyor. Ha, benim kızım da geldi. Loke. Bu Loke de ismi karar verdi. Beraber bir ismi koydu bu şekilde. Tamam.
Ozi'cim ne yapıyorsun canım?
Çalışıyorum. Boya yapıyorum. Arkadaşlar biz bunu iki renk yaptı ama bir alt bir üst şemsiye gibi oldu ama beğenmişse arkadaşlar beğeni tıklayın. Beğenmezse beğeni tıklamayın. Barış ne yapıyor?
Ne yapayım, seni çekiyorum.
Nasıl? Güzel olmuş mu?
Olmuş olmuş, güzel olmuş.
Yanına bak, dolaş bak nasıl olmuş. Şeye basma notlara. Vallahi çok güzel olmuş. İki renk bence. Oo. Havuza gel havuza. Tamam.